Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bak burayı iyi dinleyin, burada ince bir ayrıntı var. Bir kimse diyor, keyfi olarak bile bile Ramazan günü niyet etmeden o gün oruç tutmazsa diyor, mazeret olmaksızın, onun için bir ceza yoktur. Hani başlayıp da bozan altmış gün kefaret var ya, bile bile niyet etmeyene bir ceza yoktur. Çünkü diyor bir insan hastalığı olmaksızın keyfi olarak bir günün orucunu tutmamasını cezası ömrünün kalan kısmının tamamını oruçla geçirse yine de ödeyemeyeceğinden dolayı ona bir ceza konulmamıştır diyor. Gördünüz mü? Başlayıp da bozana altmış artı bir, altmış bir gün ama keyfi olarak tutmamış. Keyfi olarak tutmamış. Niyet etmemiş. Fıkıh kitaplarında der ki bir gün kaza edecek o günün. Allah Resulü'nün hadis-i şerifinden dolayı ona bir ceza yok. Sadece o günün kazası var. Kefaret cezası olsa diyor Allah Resulü, ömrünün kalan kısmının tamamını oruç tutsa o bir günün tutmadığı, keyfi olarak tutmadığı orucun, Ramazan orucunu yerine koyamaz diyor. Allah muhafaza buyursun.